Ay meditasyonlarına hoş geldin. Yılın ikinci Oğlak Dolunay'ıyla birlikte hem bitişlerin hem de yeni başlangıçların enerjisini hissediyoruz. İlk Oğlak Dolunay'ı bizim yolculuğumuzun başlangıcıydı. Bu ikinci dolunaysa hikayemizin sonuna geldiğimizi ve yeni bir sayfa açmaya hazır olduğumuzu fısıldıyor. Hazırsan başlayalım. Rahatça otur ya da uzan. Gözlerini kapat. Derin nefes al ve ver. Vücudunun gevşediğini hisset. Düşünceleri bırak. Sadece nefesine odaklan. Şimdi dolunayın soğuk ışığının seni kuşattığını hayal et. Bu ışık içine dönmeye ve kendine odaklanmaya davet ediyor. Dikkatini hayat hikayene yönlendir. Hayatın yolculuğunda ne gibi deneyimler yaşadın? Başarıların ve zorlukların nelerdi? Belki geçmişte aldığın bazı kararlar seni zor durumda bıraktı. Belki içinde hala affedilmemiş bazı kırgınlıklar var. Bu duygulara direnme. Onları sadece gör ve hisset. Hikayenin bu bölümünün sona erdiğini kabul etmeye niyet et.
Elini kalbinin üzerine koy. Kalbinin atışını hisset. Bu atış hayatın ritmi. Her atışta geçmişin yükünü bırakmaya ve yeni bir başlangıç için yer açmaya niyet et. Yüreğindeki gücü hisset. Bu güç seni zorlukların üstesinden gelmeye ve yeni bir sayfa açmaya teşvik ediyor. Şimdi kalbinin atışını bir davul sesi gibi hayal et. Bu davul ritmik bir şekilde yeni başlangıç diye atıyor. Bu sesi tüm vücudunda hisset. Her vuruşta geçmişin zincirlerini kır ve kendine yeni bir yol aç. Yeni hedefler koymaya, yeni kararlar almaya ve geleceğe umutla bakmaya niyet et.
Dolunayın ışığıyla karışan, içinden yükselen renkleri hayal et. Bu renkler yeni başlangıçların enerjisini simgeliyor. Bu renklerin sana ne mesaj verdiğini hissetmeye çalış. Sana güç veren bir kırmızı mı? Yaratıcılığı ateşleyen bir turuncu mu? Belki de dinginlik veren bir mavi mi? Bu renklerin enerjisini tüm vücuduna yayılmasına izin ver. Ellerini bir araya getir ve avuçlarının içinde yeni hikayenin tohumunu hayal et. Bu tohum henüz filizlenmemiş olsa da içinde büyük bir potansiyel barındırıyor. Oğlak Dolunay'ın bitiş ve başlangıç enerjisiyle bu tohuma güç ver. Bu tohumun yeni hedeflerine doğru seni yönlendirmesine niyet et. Belki yeni bir kariyere başlayacaksın. Belki de zor bir ilişkiyi bitireceksin. Bu tohum senin yeni hikayenin başlangıcı olacak. Derin bir nefes al ve ver. Vücudunu hareket ettirmeye başla. Ellerini ve ayaklarını oynat. Hazır olunca gözlerini aç.
Bu bitiş ve yeni başlangıç enerjisini yanında taşı. Oğlak Dolunay'ın ışığı altında geçmişi affet. Hikayenin sonuna geldiğini kabul et ve yeni bir sayfa açmaya hazır ol. Bu meditasyonu istediğin zaman tekrarlayarak kendinle olan hikayeni yeniden yazmaya ve geleceğe umutla bakmaya niyet edebilirsin. O zaman harika bir Oğlak Dolunayı dilerim.